Bu yıl ikincisi düzenlenen ve Quality Dergisi tarafından verilen ödüller Suada'da düzenlenen çok özel bir geceyle sahiplerine verildi. Büyük beğeniyle izlediğiniz ekranların en kaliteli cemiyet haber programı H T Kulübü'nde en iyi program ödülünü aldığı gecenin ayrıntıları ve geçtiğimiz hafta düzenlenen etkinliklerin ayrıntıları da haber turumuzda.
İş, cemiyet ve sanat hayatının nabzını tutan Quality Dergisi'nin ikinci kez düzenlediği yılın enleri ödül töreni bu yıl Suada'da gerçekleştirildi. Medya, sanat, reklam ve iş dünyası dallarında ödüllerin verildiği gecede televizyon dünyasının duayen ismi Faruk Bayhan'a onur ödülü verilirken H T Kulübe yılın en iyi cemiyet haber programı ödülü layık görüldü. Ödülü Bloomberg H T Magazin Haber Müdürü Reşat Balcıoğlu'na usta televizyoncu Faruk Bayhan verdi. Katılımın yüksek olduğu ve Hediye Güral Gür'le Süleyman Orakçıoğlu'nun da ödül aldığı geceye iş adamı Abdullah Acar, eşi Derya Hanım, Ümit Meral Özekici, Nihal Mehmet Cansun, Atilla Donat ve Fatih Gökçen gibi ünlü isimler de katılmıştı.